Arkadaşlar kusura bakmayın, video kaydı durdurdu otomatik de.
Kılıcı aldım arkadaşlar.
Kılıç aldım.
<laughs>
O sırada skor.
Oğlum ya alıyordum, ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bak sen Reyna ol, ben kendim olayım. Vurdum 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 vurdum, canı bir. Bak böyle bir ama harbi bir.
O nasıl vurdun sen, bir daha göstersene.
Bak gel göstereyim, rakibe göstereyim, sen de göster.
Rakipte bir de.
Sen ulti geliyor.
<laughs>
Ultim hazır. Hadi biraz hareket.
Lan oğlum bu Stinger daha çok boncuk atıyor herhalde kanka.
Dikkat.
Karşı numara bağlı.
Burası.
Heaven var. Oğlum beni bloklama.
Ah, göremiyorum.
Arkadaşlar bu arada zorlu bir video oluyor. Eğer video ben video <laughs> oluyor.
Böyle
Buraya kadar izlediyseniz bir like atıp bir de kanala abone olursanız çok teşekkür ederiz. Kanka sen de.
Bir düşman kaldı.
Helalsin be. Aldın abi. Oy. Atsana bana.
Aynen.
Videoda gözüksün. Arkadaşlar bu Özgür bir daha video çağırmamızı istiyorsanız.
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Onun like gelmezse çağırmam.
Ayıp değil mi arkadaşlar? Bu da böyle arkadaşlar.
Kanka abi bunu versene, afiyet olsun ben sana.
Kanka bizim bu Omen'i Seyirci satak da gidelim karşı Rene'ye bak.
Alevli afet, Phantom isteyen var mı?
Bak gel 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 gel.
Dolduruyorum.
Aa, ölüyorum. Aa, ölüyorum.
Hayır.
Gel, gel.
Lan nereye gitti?
Kim aldı?
Spike'ımız düştü.
Hadi
Canları
Spike B'de düştü.
E çekti.
Al al seri seri hızlı at yere. At yere, at yere. Arkanda şu anda. Evet yerde. Üstüne basıyorsun silahın. Oyun da çok iyi aslında ya. TP mi?
Bir düşman kaldı.
TP mi o? Ha yok.
Lan 109 109 109. Helalsiniz oğlum be. Benim Phantom al. Canını yerim be. Bir de yedek olarak alsın.
Yeniden savaşa.
At bakayım. At bakayım. At bakayım. At bakayım. Nerede? Phantom nerede? Dur bakalım hangisi atacak? Hangisi atacak? Ha, sağ olasın. Oğlum Phantom parlayışa bak. Phantom parlayışa bak. Ekrana gel, ekrana.
Gelemem kanka, gelemem, böyle yapma.
Kanka öküz gibi parlıyor lan. Champions'tan çok daha farklı parlıyor.
23 yüz kanka.
Champions'tan diyorum. Şeyden çok daha farklı parlıyor.
Kaçın.
Nasıl taşıyorum ya Rabbi ya Resulallah.
Arkadaşlar 5 vurmuş laf ediyor. Ben bunu ne kadar taşıdım siz bilirsiniz. Hiçbirini video almadık, kusura bakmayın.
Ben Phoenix oynuyorum.
Where are you now, now, now?
Plant atın arkadaşlar, açıyorum sayı.
Hadi biraz hareket.
Kanka ne oluyor burada, ne oluyor? Çapır çapır sesler geliyor.
Burada var, aynalar var gördün.
A'da düştü.
Spike bende.
TP geldi, arka TP base tarafı.
Hayda.
Arka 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 geldi geldi. Evet. Ulan Özgür beni bugün
Ayakta kalan son
Oğlum çok açıktayım, şunu oynayın ya.
Where are you now, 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 would you go to the same it?
Abi şaka gibi, bir sus kanka, bir sus. Çok açıkta kaldım, bir sus, konum alamadım ya bu maç. Abi sayda giremediniz ki.
Arkadaşlar Ed Sheeran telif atmaz mı?
Ben trebe yakalandım.
Ya ben tremeye kaldım, sesini soluna başlayacağım ya. Şu kızlar abi oynamayın Valorant'ı ya. Vallahi oynamayı bilmiyorsunuz.
Skin'i olan var mı? Nasıl rap yaptın?
Yok.
Bende var da bir tık.
Sana Phantom atıyorum, bana Champions Phantom falan gelme, tamam mı? Tek görüyorum Champions Phantom bulmak, okey? Hadi gidiyoruz.
Yük kalmadı.
Ne diyor bu?
Koşun ayağa.
Kurta sniper attım.
Lan körken vurdu it. Arka var arka. Hamam var hamam.
Bir düşman kaldı.
Helalsin oğlum sen ya.
Helalim tabi.
Geçmiş olsun.
Benim skillimi bul. Benim skillimi bul. Benim skillimi bul.
Ben kör edeceğim, siz saldıracaksınız.
Alaren. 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 Arkadaşlar şu map'te o bir çok güzel gitmiyor mu?
Arkadaşlar B oynamak nasıl fikir sizce? Oy Cypher.
Cypher.
Güzel fikir mi? Hadi gidelim o zaman.
Yere bir kalp at da bir.
Ben de attım oğlum.
Harbi mi? O da mı attı?
Attı ya oğlum.
Karşılıklı kalp.
Where are you nine?
Nine? Almanca. Allah
Kanka dönsek mi dönsek mi dönsek mi? Site içi dolu. Dön aga dön.
Hızlı plant. Bekle. Ah onu vursam benim için. Ah onu vursam.
Av başladı.
İnternet çok ses ha.
Hamam geldi, şey geldi, Heaven geldi. Hamam ne ya?
Spike yerinde.
Oğlum benim skill'i bulun lan. Hemen. Şş, benim skill'i bul kanka. Cypher'daydı o skill, tamam mı? Amına koyayım. Sakin alacaksın.
Daha bitmedi.
Helal oğlum. Lan öldüm öldüm.
Ne yaptık abi, ben mi demişsin? Ben de harbi.
Sakin oynayın arkadaşlar, sakin.
Ayakta kalan son
Bok gibi ulti bu arada.
Ani, Asiyu, Loket.
80.
Bir düşman kaldı.
Helal. Yer değiştir bence.
Tara tara canı yok.
Tara.
30 vurmuşum.
30 vurmuşum.
O kadar ya, bayağı vurmuş şu şey de.
80 vurmuşum
Yapılacak.
Teçhizat lazım.
80 80.
160.
Ha, B'ye girmiyoruz arkadaşlar. A giriyoruz. Gelin. A'ya da hızlı plant lazım arkadaşlar, unutmayalım.
Ya.
Kaan Reyna beni ikidir aynı şekilde öldürmüş biliyor musun? Bir HS bir body, bir HS bir body.
O hep öyle vuruyorsun.
Sage bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bak o yukarıdan aşağı.
Ufak bir eleştiri, ufak bir eleştiri, kötü ultiydi kanka be. Burhan sana yazar.
Adam ne yapsın kanka? Seni kaldırmak kaldırma.
Abi bir canım vardı, bir.
Bunu bir daha kaldırma, bunu bir daha kaldırma. Kim arıyor?
Vallahi ya bir canım vardı lan.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Lan ultim var.
Ne bu kör altına kör.
Amına koyayım. Anana mı koyayım?
Cebine.
Beyler TP mi girsek? Ne oluyor oğlum?
Cehennem geliyor şimdi.
Gel gel arkadan Cypher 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 Cypher.
Titriyecekler.
Gel kuracağız gel. Gel canım. Neresi? Koş koş, ne sesi koş.
Ya yapmayın böyle. Böyle yapmayın. 80 Sage, 91 Sky.
Hızlı plant, hızlı plant arkadaşlar, hızlı plant. Açığa kuralım.
Canları çok az. Bir tek Cypher'la Brim'in canı var. Brim'in canı var mı bilmiyorum. Buran olmuş yüksek ihtimalle. <coughs> Ama önemli adam burada.
Ya Cypher SG ya.
Yavaş.
Kanka canı azdı, nasıl öldün ona?
Tuzağımı buldular.
31 vurdum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yapmayın ya.
Hayır, one tap yedim Cypher'dan ya. Gitti bu Omen smoke Omen.
One tap. Reyna şu an karşı base'in başında şu an geliyor.
Omen nerede lan?
Omen nerede?
Geliyor. Geldi. Reyna geldi şu an.
Lan Omen nerede?
Burası.
Helal helal nice.
Rushlayın rushlayın rushla rushla. Helal be, aldınız.
Sky öldürüldü.
Tam çık.
Bir düşman kaldı.
Uy, çok iyi be.
Bırak.
Ah be.
Biraz daha översem kanka.
Omen neredeydi?
Omen AFK ya.
AFK.
Kopmuş.
Teçhizat lazım.
Şey atsana, istesene, onu atsana, onu. Onu istesene, onu Phantom.
Bu bana lazım.
Yara kadarım.
Müteşekkirim.
Hadi siktir git. Bunlar videoda çıkmıyor değil mi?
Kenara çekilin de hocanız göstersin.
Allah Allah.
İzlersen sıkıntı olur ha. Aa gelmiş. Bit.
Kafes tetiklendi.
İki kişi koşuyor
Bu kafes sen mi tetikliyorsun?
Burası.
At the sky lan at the sky
Lan bir sus.
At the GTR.
Lan sus sus.
At.
Yakar. Bakalım herkes.
Ya anneni sikeyim ya.
A'ya dönüyorum A'ya.
Ya bizim takımdan bir bok çıkmayacak.
Bence de kanka bu maç lose.
Ya biz gidince gidiyor kanka, ben de şu Phantom olmayınca oynayamıyorum.
Where are you now, now, now?
Ha boş boş konuşuyor, sus. Hızlı plant arkadaşlar, çok hızlı plant. Bizim iki mal bakalım alabilecek bu sefer.
İki mal.
Spike'ı yerleştirdim.
Geçen canım bir minnoşum diyordun, hayırdır?
İkisi de hamamda beklesin, tamam mı böyle? Keltoş.
Kameram yok edildi.
Ayakta kalan son oyun.
Kanka üçü de bakıyor. Üçü de bakıyor. Sakin.
Gitti gitti. Oğlum aim'i nereye koyuyor?
Şaşırdım ya.
Aim biraz daha kaldırsa mermiler yukarıdan esneyecek herhalde.
Abi benim o Phantom Champions Phantom'unu bulmam lazım.
Kanka sen de bana şu dönen dünya yuvarlak Vandal'dan
Öyle.
Ekonomi sıçtı. Ekonomi sıçtı.
Zaten fazla uzak kaldı.
Remzi AFK kaldı.
Bu işi çabuk.
Ne yapacağız lan?
Para yok. Bitti.
Burak Can. Diyor lan maç.
Bu bana lazım.
Yok ki para bitti.
Oğlum Omen gelse bir hepimize bir ısmarlasa var ya uf.
Fakir kaldı.
Oğlum. Lan nerede bu Remzi?
Dolduruyorum.
Arkadaşlar bakın bu roundu kesinlikle almamız lazım yoksa sıçacağız.
Kaybettik.
Berkay yerimiz belli değil mi? Aa geldi.
Burası.
Geldi geldi geldi.
Oğlum Remzi neredesin Remzi? Çabuk diğer round herkese silah atacaksın çabuk. Gelin hızlı girin, hızlı girin.
B boş gibi ha. Aynen.
Arkam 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 arkam.
Ya bu nasıl kuruyor bu şey ya? Herif yerden tavana çekmiş ya.
Arka geldi, arka geldi. Remzi hepimize silah, çabuk silah, çabuk silah, Remzi.
Araları teçhizat.
Remzi silah, bekle. Oğlum sakin lan sorry.
Teçhizat lazım.
Ben aldım hacı.
Eyvallah gel kankam. Şimdi kendine de kalsın bir şeyler 3-5. Tamam gel. Arkadaşlar maçı uzatmamak lazım. Hadi düzgün haydi. Remzi smoke lazım Remzi haydi.
Hamamdan koşup kuralım. Bir kişi benimle gelsin.
Geliyorum.
Arkadaşlar hamam gidin buraya ben açayım. Ya Sky siktir git anneni yerim.
Sage ses verme.
Dönemedim ki çok hızlı patlattı. Arkadaşlar gidin hamamdan. Ama smoke'lar varsa yapıştır.
Ses vermeyelim de. Aynen. Koşun abi birazcık daha. Phoenix ooo.
Hızlı hızlı beyler ses.
Beraber
Spike A'da düştü.
Phantom mu?
Spike bende.
Kanka harbiden çok ses yaptın ama.
Sıkışacağız burada.
Toprağa dön.
Hızlı arkadaşlar hızlı.
Senin için.
Ya da bombayı ver biz fake gidelim de.
Dön dön.
Aldım kanka Champions Phantom'u alın maç bizde. Maç bizde. Maç bizde. Dön arkadaşlar dön. Maç bizde. Bak şu Phantom'u kaybetmezsen maç bizde kanka. Bu kadar net konuşuyorum.
Çok ses verdik ama. Şimdi buradan tepeden A dönelim mi yine?
Son 30 saniye.
Sus sus hayır.
Dönerlerse olabilir. Ama şimdi
Hızlı arkadaşlar hızlı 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 hızlı.
Burada var.
Çok hızlı riskiniz yok. Şansınız kalmadı hızlı.
10 saniye.
Hızlı hızlı direkt gir direkt gir direkt gir.
Ya pusmuş arkaya.
Spike A'da düştü.
Ya.
Kaptım Spike.
Ya abi bak niye dönüyorsunuz şuraya niye dönüyorsunuz? Hangi akla hizmet dönüyorsunuz ya?
Keşke dönmeseydik.
Abi mal mısınız ya? Kanka ne yapıyorsun sen ya? Öyle bir info, öyle bir dönüş şekli yok kanka. Öyle bir dönüş şekli yok yani.
Oğlum adamlar orada dönek dedim ben de ya.
Ya abi dönme diye süren yok süren. Aklını çalıştır. Nereye dönüyor kanka?
Oğlum adam ölümünü sorguluyorlar.
Ben döndüğümden 35 saniye vardı kanka.
Gördün sahneyi. Orada bir tek Cypher vardı kanka. Salak gibi oynadın ya.
Lan adam var dediniz, dön dedim.
Ben öyle bir şey demedim kanka. Site'de adam olacak zaten.
Sana Adam var dediniz dedim zaten.
İki kişi de şuradan
Adam zaten olacak kanka. Karşıdakiler oynamayı bilmese site'ı boş bırakır zaten. Adam zaten olacak. Site'ı entry'sini açacaksın. Ben de geliyorum arkadan açacağız. Kaybettiğimiz ellere bak. Kaybedeceğiz maçı. Bu kadar net konuşuyorum ben.
At ultini.
Ne görecekler ki?
Lambadır.
Burada burada. Remzi burada.
Yahu.
Gözlerini kapatalım. Böcek.
Oyna kanka, orada Reyna var.
Av başladı. Ultim hazır.
Helalsin oğlum.
Titriyecekler. Bir düşman kaldı.
Yat.
Lambada lambada.
Yerleştirdim.
Yat oğlum.
Herkesten kahraman olmaz.
Son sayı.
Nasıl açtım saydı
Kafaları doğru yerde.
Kerem harbi iyi açtı. Bu kadar kanka. Kerem kızına da oyunu da yat.
B uzundan bitirseydik iyiydi.
Kes.
Ya. Yine böyle gidelim yine. Çünkü buradan gidince bak. Şunu fark ettim, biz bayağı bir buradan girdik, hatta 6 el falan girdik.
Ama-
Aa.
Hepsinde de kazandık. A'dan girince.
Bak şimdi gireceğiz kanka. Sage duvarını şu şekil at.
var ama
Bak şu şekil at duvarını. Hemen Heaven'a smoke açıyorsun. Tamam mı? Cypher'da kapanlarını açıp spike plant edecek.
Ses vermeyin ilk başta da.
Hızlı git, hızlı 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 hızlı.
Dolduruyorum.
Arkadaşlar dönebiliriz, kapatmışlar saydı.
Var mı?
Yani hamam tarafı kapalı. Döneceğiz. Ya da zorla gireceğiz.
Döndük döndük.
Orospu çocuğu ya. Kili yok, beni vuruyor.
Cypher hızlı.
Ölmeyin he. Oğlum takım domalıyor kanka. Sıçacağız ya. Uzatmaya gidecek. Oğlum uzamasın maç ya.
Uzayacak.
Şurada şurada bak.
Gelin TP atalım oradan.
Arkadaşlar ne yapıyorsanız hızlı yapın.
Gir TP.
At tepe. Aynen.
Allah'ım. Adam tek tek kas kayısı attı ya bana.
Bariyer kuruldu.
Ya sen maçın başından beri buradan bekliyor
Spike A'da düştü. Son 30 saniye.
Oğlum ben ne? Oha oha oha.
Spike yerinde.
Ya bu ne abi?
Bunlar nasıl oyun oynuyor ya? Sage sabahtan beri yiyor.
Saçmaladı ya.
başından beri oradan bekliyor cidden ya.
Almış Odin.
Beyler tamam, bizi şimdi savunan biziz, tamam mı? Bakın götünüzü yırtsanız bile o site'den pusmayacaksınız, tamam mı? Çıkmayacaksınız kanka. Pusun. Sage gibi pusun kanka. Çıkmayın, hiçbir yere sokmayın şu adamları. Zaten adamlarda bir tane entry var. Siksen giremezler kanka. Adamların savunması çok iyi, biz ona rağmen maçı bu kadar uzattık.
Uzatma.
Bak hayatta giremez, orayı açamaz saydı.
Açar da. Salla.
Uzuna ben
Al baba. Odin al, Odin al, pus baba saydın içinde pus. Hiçbir şey yapma, pus sadece.
Pusuyorum abi.
Teçhizat lazım. Eyvallah.
Arada bir göstersen olur mu?
Hemen. Smoke'ların yüzüne at, pus anasını satayım, pus. Sage gel buraya kapat, oraya mı kapatıyorsun? İkiniz orada mısınız? Abi ikiniz oradaysanız bak, ikiniz oradaysanız şu B'ye hayatta adam girmemesi lazım diyorum ben.
Aynen.
Aynen. A'da yokmuşuz gibi yapalım, tamam mı? Ne yapıyorsunuz kanka iki kişi orada?
Yüzleri kızarsın.
Bak öyle yapmayın, bak öyle yapma Özgür. Bunlar A'ya gidecek, B'ye gidecek kanka bunlar.
Ben kamerayla bakıyorum. Gelirse.
Tamam.
Pusun arkadaşlar, hiçbir şekilde ses vermiyoruz. Ses var.
A geldi.
Dönüyoruz.
Spike A'da düştü.
Spike bizde beyler, Spike bizde.
Aynen Spike bize.
Ne görecekler ki?
Attım Oyna kanka, çık tara. Oo.
Can yok, can yok, can yok. Ömer sendeyiz.
Ben Heaven'a
Gözlerini kapatalım.
Ya manyak bunlar ya.
Bekleyin biraz.
Bekliyoruz bekliyoruz.
Spike bizde mi hala?
Evet.
Aldım onu be. Bunu da aldım.
Helalsiniz oğlum.
Orada.
Gösterme, Spike bize.
Bunu da aldık. Bir tane kaldı.
Tamam aldınız abi, aldınız aldınız.
O nerede?
Orada orada.
Burada Spike bize, Spike bize. Tara burayı, tara burayı, tara.
Orada değil ki. Orada değil, kendi base'lerim miydin? Ya şu an baktığınız yer yok mu?
Son 30 saniye.
Benim solunda aynen orada.
Tamam tamam, Spike sizde.
Oğlum Spike bende, gelin buraya. Biriniz safe kalın, tamam mı? Safe kalın. Biz ölsek safe kalın.
Ben hamama bakıyorum.
Tamam. Sen istiyorsan bir tık daha yakınlaş. Çok uzaksın. ATP çık girdi.
Tamam.
Tamam tamam.
Son 10 saniye.
Tam kuramaz GG. Ucube orospu çocuğu.
Kafes tetiklendi.
Taraf değiştiriliyor.
Evet.
Evet şimdi aynısını bize yapacaklar işte.
Karşılarında beni
Evet.
Odin'le değil mi?
Alacaklar.
Aynen Odin alıp aynısını yapacaklar. Yani bu maç bir tık çok uzayabilir ona göre.
B'ye gideceğiz. Büyük ihtimalle A 3 kişi tutacak. Bizim yaptığımızı yapacaklar. B'ye gidelim.
Bence fake yapmadan kazanamayız.
Arkadaşlar direkt side'e gireceğiz. Bence fake'le biz sıçarız, ben sana söyleyeyim.
Bence direkt gidelim aynen.
Bak oraya gideceğiz, bize fake atacaklar. Oraya gideceğiz, bize fake atacaklar.
Aynen, Bence de fake atmayalım çünkü Sage bir manyak karşıda.
Direkt girin baba.
Adam her yere pusuyor.
Gir baba, gir baba, gir baba.
Çok sağdayık.
Attım kere.
Gözlerini kapatalım.
Trap var. Dikkat edin atlar.
TP girdi.
Lan pusuyor, hepsi pusuyor. Biri altta pusuyor, biri altta pusuyor.
Yapma, Reyna'yı öldüremedik ya.
Dolduruyorum.
Spike.
Omen smoke, Omen smoke, Omen smoke, her yere smoke, her yere smoke.
TP geldi.
Arkadaşlar açılmayın, açılmayın, açılmayın. Burak Can pusu orada.
Kamera devre dışı.
Bu, hemen şuraya smoke at, şuraya doğru smoke at. Bekle. Hamam geldi beyler. Alacağız eli, alacağız. Sakin, susun. Hemen bir yukarı çıkma yok mu? Neyse konum güzel, konum güzel. Konum güzel. Çok iyisin lan.
Reyna da pencerede galiba.
Sakin, sakin.
Biri TP'de beyler, haberiniz olsun. Onların oraya baksanıza.
Reyna'nın canı az.
Bir düşman kaldı.
Tamam aman aldım.
Helalsin oğlum. Bir tane daha smoke, bir tane daha smoke. Sen beni göster, gösterme göster.
Helal be.
Helal
Saldıranlar kazandı.
Güzel maç.
Bu açlık beni hiç terk etmeyecek.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
İyi taşımadık mı? Çok iyi taşımadık mı?
Cidden çok güzel maçtı. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalda abone olmayı unutmayın.
Aa.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.